<coughs> Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün bir konudan bahsetmek istedim. Karşımdaki ekran görüntüsüne bakın. Şimdi arkadaşlar e, benim O B S'te biraz sıkıntı var. Ekranı okuyamıyorsunuz biliyorum. <coughs> Okuyayım hemen. Bir, e, bir soru sorulmuş TikTok'ta galiba. Kore erkekleri mi Türk erkekleri mi, her zaman sorulan bir soru. Şimdi alttaki arkadaşın yazdığını e, hemen size okuyayım. Ağzımızı açsak woman deyip, woman esprisi de şeyden geliyor. E, şey yazabilirsiniz. T F T woman yazabilirsiniz. E, deyip K-pop dinleyen bir kız önünde şiddet görüp taciz edilse ne yapardınız sorusuna yardım ederdim, cips kola alır izlerdim, tezahürat yapardım deyip bir K-pop ödülü ölünce idolü ölünce sevinen, sonra kendine Müslüman diyen ve ölmüş bir insana sırf ölmeden önce K-pop idolüydü diye şop yapan insanları seçmem yazmış. Bir de üzerine arkadaşlar şey yazmış başta, yapan üstüne alınır. Şimdi böyle amipler, tek hücreli amipler hakkında konuşacağız bugün. Femin itler hakkında konuşacağız aslında. <coughs> Şimdi birincisi ee, şöyle bir şey var. Yapan üstüne alınmaz. Tamam mı? Yapan üstüne alınmaz kanka. Bir tanesi bu dediği şey zaten yanlış. Kendini haklı çıkarmak için salak saçma şeyler yapıyorsunuz. Türk erkek erkeği veya belirli Türk erkekleri değil. Türk erkekleri derken burada bütün kategoriye koyuluyorlar. Senin o ağzını açarak izlediğin o televizyondaki dizilerdeki o yakışıklı erkekler var ya hani. üç R ile böyle. Onlar Türk kanka. Neyse, birincisi bunu geçelim. İkincisi woman esprisine gelelim. Abi woman esprisi e, çok popülerleşmiş bir şey. Ve gerçekten yani siz bunu hak ediyorsunuz. Bu tek hücreli amipler. Böyle tek hücreli amipler bunu hak ediyor abi. Yalan yok. Sert konuşacağım. Ana bacı gir- girmek istiyorum şu anda burada. Senin haysiyetini, şerefini, kadınlığını falan diye sövmek istiyorum ama sövmeyeceğim. Çünkü neden? Ben arkadaşlar saygılı ve iyi bir insan olduğum için sövmeyeceğim ama söverdim burada. Çünkü çok kötü konuşurdum da konuşmayacağım. Ee, abi bunu hak ediyorsunuz çünkü. Yani <coughs> K-pop fanlığı değil. Her türlü bunu hak eden çok kadın var. Bunu yapılmasını hak eden. Çok kadın kız var. <coughs> Yani tabii ki de yapmak uygun değil ama hak eden o kadar çok e, hem cinsiniz var ki sizin. Yani sizin gibi gerizekalılar, amipler var. K-pop dinleyen bir kız önünde şiddet görüp taciz edilse ne yapardınız sorusuna yardım ederdim, cips kolaları izlerdim diyen bir Türk erkeği var mıdır? Vardır abi.
Ama yani zaten abi biz şiddete karşıyız. Şiddetin her türlüsüne, tacize, te- tecavüze ben her türlü karşıyım abi. Yani bunu yapar mıydı? Yapar, yapacak insanlar var. Tanıyorum. Ama abi bu yanlış. Çünkü kim olursa olsun abi bence bak. Şimdi e, K-pop dinleyen dinlemeyen bak ya vardır öyle. Ya ben onlara da tek hücreli amip demek istiyorum. Böyle diyenlere de işte K-pop dinleyen bir kız taciz edilse yardım ederdim diyenlere de ben tek hücreli amipler demek istiyorum. Çünkü yanlış, bakın bu suç zaten. Hani kanunen bir suç, insanlık suçudur bu. Yani buna yardım edersen bile ya bir şekilde abi sen orada hani kamera olsa bir şey olsa yine başın yanacak. Ya bunları geçelim bile. Ben bunlara da <clears throat> amip demek istiyorum böyle diyen arkadaşlara da. Ha tabii ki de e, benim K-pop antisi arkadaşım yok mu? Var. Abi ya var. Dedi, ben antisi değilim, dinlemiyorum. Ha, dinliyor muyum? Evet. Dinlemiyorum derken fanı değilim yani. Oturup da K-pop videoları işte idollerim bir şeylerini işte izlemiyorum, kanallarına abone değilim mesela. Ama iki üç tane K-pop şarkısı dinliyor muyuz? Dinliyoruz. Ben dinliyorum. Dinleyen de vardır abi. Bir K-pop idolü ölünce sevinen. Bir tanesi kanka. Ya birincisi, bir tanesi diyorum. Birincisi. <coughs> Abi böyle biri var mıdır? Vardır kesinlikle. Ama abi yani bunu yapan insan da herhalde olmaz. Ya abicim şimdi zaten bakın ben şu, zaten bir video sonra bugün içerisinde bu videoyu atacağım. Ve abi bugün içerisinde K-pop fanları ve antileri üzerinde bir video daha gelecek. <coughs> Bu konuyu orada konuşacağız. Yani burayı geçiyorum şu anda. Bunu neden birçok kişinin yapacağına. Bunu, bu konuyu şu anda geçeceğim. Öbür videonun konusu, tamam mı? Burayı ben abi e, not alacağım, öbür videonun konusu. Müslü, kendine Müslüman diyen ve ölmüş bir insana sırf ölmeden önce K-pop idolüydü diye şop yapan insanları seçemem. Bu da öbür videonun konusu. Buralara atladım çünkü bu öbür videonun konusu. Gerçekten gelecek bu arada. Hani ben hep şey oluyor hani şu video bu video gelecek dediğimde gelmiyor videolar. Biliyorum bu kesinlikle gelecek. Yani ya bugün ya yarın gelir büyük ihtimal.
Abi bunlar şeyin konusu. E, öbür videonun neden insanların K-pop antisi olduğunu falan her şeyi güzelce bir K-pop antisiyle, tamam mı? Bak yanıma bir K-pop antisi alacağım. K-pop fanı alamıyorum. Yani kusura bakmayın, alamıyorum. Onu da alacağım. Konuşacağız bu konuları tek tek. Halka açık bir şekilde abi röportaj. Hem abi K-pop antisiyle bugün gelecek. Ve abi daha sonra bir K-pop fanıyla da gelecek. Ee, bunları yapacağız. Bu bunları organize edeceğiz. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Zaten yedi dakika olmuş. Kaydımızı kapatalım. Cevabımızı verdik. Eleştirimizi de yaptık. Ya, amiptir bunlar arkadaşlar. Bunları pek takmayın abi. Böylelerini. Yani çünkü abi e, ne nasıl diyeyim abi, bunlar mal biraz. Yani Kore erkekleri mi Türk erkekleri mi? Kore erkekleri amına koy koyayım diyorlar. Tamam amına koyayım. O zaman şey, o mantıkta bakılırsa şimdi eğer ki e, Kore erkekleri çok imanlıysa, böyle iyiyse, hoşsa, güzelse, ki Kore'de de taciz tecavüz oranları bayağı fazla amına koyayım. E, siktirin gidin Kore'de yaşayın amına koyayım. Siktir git Kore'de yaşa. Ya amına kodum gelmiş İstanbul'un bir tane semtinde göt büyütüyor evde amına kodumun çocuğu. Arkadaşlar kusura bakmayın, ağır konuşuyorum. Geliyorlar bana daha. Buna sansür atamayacağım ama ya küfürlü bir video bu. Büyük ihtimal başına uyarı koyarım başına sonuna. Amına kodumun çocuğu İstanbul'un semtinde göt büyütüyor. Geliyor diyor ki Kore erkekleri daha iyi. Amına koyayım, siktir git Kore'de yaşa. Siktir git Seul'da yaşa amına kodumun gerizekalısı. Ee, ağır konuştum kusura bakmayın ama daha konuşacağım. Ana bacı, ana bacı sövmek istiyorum ben buna. Abi içimi dökeceğim. on dakika on beş dakika yapacağım. Bu video yarısı küfürle geçecek. Başlığa da yazacağım abi. Amına koyayım bak. Şimdi Kore erkeklerini seçiyorsan dediğim gibi siktir git Kore'de yaşa. Siktir git. Amına koyayım, şimdi ben Kore'yi sevmiyor muyum? Buradan öyle yok işte aşağılık köpek bilmem ne, o da bizim kardeş ülkemiz diye kendileri böyle femin itlere ve bu K-pop'a tapan insanlara söylüyorum. Normalde abi bak ben K-pop fanlarına ağır konuşmazdım. Hiç ağır konuşmam. Yani K-pop fanlarıyla konuşuyorum, anlaşıyorum. Güzel insanlar. Ama abi böylelerine ana bacı söveceğim. Böylelerine söveceğim. Ana bacı söveceğim abi.
Şimdi amına kodum. Şimdi ben Kore'yi sevmiyorum gibi bir sonuç çıkabilir ortaya. Hayır abi. Ankara'da, bak ben Ankara'da yaşıyorum. Abicim ülkemizde Seul anıtı var. Güney Kore anıtı var abi. Yani bu ülkenin Kore ile diplomatik ilişkileri de çok iyi. Ben de Kore'yi severim. Yani Kore iyidir, hoştur, kültürüdür, şudur, budur. Dediğim gibi hani öyle bakılırsa ben, biz de Kore kızlarını seçeriz amına koyayım. E ne olacak amına koyayım? Şimdi sen bu böyle ben Kore erkeklerini seçiyorum diyeceksin. Hadi diyelim ki Türk erkekleri de siktirdi gitti Kore, Kore kızlarını seçti amına koyayım. Siktir, siktir olup Kore'ye gittik amına koyayım, tamam mı? Böyle siktir olup topyekün Kore'ye gittik amına koyayım. Orada da bir güzel şey yaptık. Manita bulduk, şey yaptık amına koyayım. Sen de kaldın evde. Aynı cevabı verebilecek misin amına koyayım? Ya da şöyle düşünelim amına koyayım. Ee, biz erkekler olarak siktirdik gittik Kore'ye amına koyayım. Kore erkekleri de Kore'den siktir olup Türkiye'ye geldi amına koyayım. Şimdi ne diyoruz? Kore'de taciz tecavüz oranları fazla. Amına koyayım ekonomi düzelse şey olsa bile ekonomiyi geç amına koyayım. Yine taciz tecavüz oranı fazla. Yine şey fazla, baskı fazla. Zaten abi Kore'de eğitim sisteminin amına koyulmuş. Böyle bir eğitim sistemi yok yani amına koyayım. Kore'nin eğitim sistemini görseniz bizimkine şükredeceğiniz öyle bir şey. Amına koyayım yine aynı bokun lacivertine çıkıyor. Tamam mı? Yine aynı bokun laciverti abi. Bak bekleyin bir süresine bakayım da videonun ya. Ha, on bire biraz daha konuşalım, kapatırız. Yani amına koyayım. Ee, sen evde kalınca böyle yaparak atıyorum. Sen şimdi gittin on üç on dört yaşındasın. Hadi diyelim amına koyayım liselisin. Yani bir liseli böyle yapmaz amına koyayım da böyle şeyler. Neyse diyelim ki bu woman arkadaşımız liseli. Amına koyayım okudun üniversiteyi, ne oldu amına koyayım? Aşık da oldun. Diyelim aşık oldun amına koyayım. O çocuk da siktirdi gitti Kore kızlarını seçti. Ne oldu? Kaldın göt gibi amına koydum değil mi? Kaldın göt gibi. Ya oğlum ben bunu yayınlayacağım da <laughs> şimdi annem babam görecek anamı.
Neyse beyler, hallederiz bir şekilde ya. Yaparız bir şeyler. Neyse ya amına koyayım. Yani diyelim ki gitti senin aşık olduğun, yani wolf bakışlın gitti Kore kızlarını seçti amına koyayım. Ne yapacaksın? Kaldın mı göt gibi? Kaldın mı? Diyelim ki amına koyayım kimse sana yüz vermiyor. E sen de Kore'ye gidemiyorsun. Ekonomi bok gibi. Sanki gitsen Kore erkekleri sana yüz verecek de amına koyayım. Yani Kore'de de güzel kızlar yok değil amına koyayım şimdi. Sanki gideceksin Kore erkekleri se- sana şey yapacak. Nikah kıyacak amına koyayım. Neyse. Ne oldu, kaldın göt gibi ortada. Ya bir düşün amına koyayım. Bir düşün, bir düşün. Tamam mı? Bir düşün amına kodumun gerizekalısı. Bir düşün abi. Yani arkadaşlar o yüzden bak bence ben burada buna iyi sövdüm. Ana bacı geçirdim. Bak anasına babasına hiç bak lafım sözüm yok. Anasına babasına benim lafım sözüm yok. Ama bu arkadaş tam bir orospu çocuğu, tamam mı? Hani orospu çocuğu değil, orospu çocuğu üç o'yla amına koyayım. üç O üç R amına koyayım. Anlatabiliyor muyum? Ee, yani dediğim gibi arkadaşlar ben bak cinsiyet tartışmalarının veya Türk erkeğe yok, şunun erkeğe yok, bunun erkeğe tartışmaların bitmesini ben de istiyorum ama hani alacaksın ana bacı geçireceksin amına koyayım bunlara. Açacaksın kaydı ana bacı geçireceksin. Geçirdik de neyse ben videoyu burada kapatıyorum, on beş dakika olmuştur. Hadi görüşürüz amına koyduklarım falan diye kapatıyormuşum. Yok arkadaşlar. Görüşürüz. Arkasına bir video daha gelir büyük ihtimal.